Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ama öncesinde mağazadan bir futbolcu alalım. En son mağazaya eklenen futbolcu, tek bir tane isim eklenmişti. O da efsanevi Demichelis. Bu Demichelis'i alıp bir deneyelim istiyorum. Benim de beş bin dört yüz eFootball puanım var. Tam bir futbolcu almalık puanımız var. Onu da Demichelis'le değerlendirelim. Kendisi bir seksen beş boyunda, yirmi beş yaşındaki haliyle geliyor. Stoper futbolcusu, beklerde kullanamayız. Oyun tarzına bakıldığı zaman da top çevirmede bir tık yüksek, seksen, diğerleri yetmiş. Ben de hızlı kontratak ya da açıktayla oynuyordum. İlk hali bu şekilde. Tabii biz kendisini fullleyeceğiz. Becerilerine bakalım. Kafa, dengeli pas, top kesme, hava üstünlüğü, kayrak müdahale, savunma becerileri var kendisinde. Şimdi mağazadan oyuncumuzu alalım. Takas et dedik. Daha önce oyuncu aldığımız için herhangi bir sözleşme kabul etmemizi istemiyor. İlk defa alacak arkadaşlarımız varsa sözleşme kabul etmesini isteyecek oyun. Ve efsanevi Demichelis'i aldık. Bunların iyi yanı sözleşme süreleri bir senelik. Çünkü elimizdeki eski efsanevileri kullanabilmek için sözleşme yenileme biletleri kullanıyoruz. Öğeleri lazım ama bunlarda öyle bir sıkıntı yok. Bir sene boyunca rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu kadroyla maça çıkalım. Bu dizilişte yedeklerde de bu isimlerimiz var. Fakat Demichelis'i alacağız. Alınma sırası diyelim. Demichelis. Yedeklerden bir stoperimizi çıkaralım. Evet, yedeklerden stoperimizi çıkaralım. Şöyle yapalım. Hernandez'i ben sol tarafta kullanıyorum. Demichelis'i Koulibaly ile değiştirelim. Şimdi oyuncumuza bir seviye antrenmanı yaptıracağız. Ne kadar D P isteyecek? Aa, az istedi. Cidden bayağı az istiyormuş. otuz iki bin D P yetti. Bu çok güzel oldu. En sevdiğim oyuncu tarzı, az antrenör istiyor. Fakat çok yüksek seviyede çıkmayacak. Oyuncu ilerlemesi dediğimizde ben hızlı kontratak ya da açıktaya göre oynuyorum. Hatta şu an şu, bu takımımızın oyun tarzı ne? Açıkta. Değişiyor. Bazen hızlı kontratak, bazen açıkta. O yüzden iki tane ilerleme puanını, e, oyun tarzı için ayıralım. Bir tane açıktaya, bir tane hızlı kontraya basabiliriz. Oyuncu ilerlemesi diyelim. İki tane ilerleme puanını kullanmayacağım ama oyun tarzına basacağım. Oyuna bıraktığımız zaman doksan ikiye kadar çıkarıyor fakat oyun tarzı basacağımız için şuradan bir tane alalım. Hala doksan iki. Çok da bir ilerleme puanı yok zaten kendisinin. Bu şekilde dağıtabiliyor. Oyun nasıl yaptı? Kafası seksen dört. Defansif özelliklerini arttırdı. Olabildiğince arttırdı. seksen altı defansif farkındalık, ikili mücadele doksan, agresiflik doksan üç, defansif katılım seksen sekiz. Hızı altmış dokuz, hızlanması yetmiş. Bunlar gerçekten düşük. Tabi bu değerlerin yüksek olduğu stoper sayısı da çok az. Zıplaması var doksan. Çok iyi zıplıyor bu arada. Boyu bir seksen beş, öyle bir doksan üstünde bir futbolcu değil kendisi. Dayanıklılığı yetmiş dört. Stoper futbolcusu. Şimdi ben buradan bir, bir tane bir, bir tane daha almam gerekecek.
Zıplamadan alsak hala doksan iki. İki tane de ilerleme puanımız duruyor. Ben oyun tarzı basacağım için iki ilerleme puanını harcamayacağım. Bu şekilde kaydedebiliriz kendisini. Şöyle yapsak, defanstan bir tane alsak. Mesela beş tane ilerleme puanı verdi bize. Hız hızlanmasını arttırsak. Bir tane hızlanma, bir tane hız, iki tane de hızlanma yapsak. Yine doksan iki seviye. E ne oldu? Hız hızlanmasını biraz daha arttırmış olduk. Bu şekilde de kaydı. Aa, pardon, iki tane ilerleme puanını alacağız. Bize iki tane ilerleme puanı lazım. Hızdan aldık. Evet, son hali bu şekilde olsun. Defansif özellikleri bu şekilde. Hızı altmış dokuz, hızlanması yetmiş üç, zıplaması seksen dokuz, doksan ikilik haliyle kaydedelim. Onayla dedik. Oyun tarzına geçecek olursak ben açıkta ile şu an oynayacağım için bir tane açıktaya basıyorum. Olur da açıktayla devam edersek seksen de işimizi görüyor ama doksan da yapabiliriz. Olmadı oyun tarzı değiştirip belki hızlı kontratağa geçersek o kadromuzda da hızlı kontratak değerini geliştiririz. Bir tane ilerleme puanını tutacağım kenarda. İleride duruma göre kullanacağız. Demichelis'i bu haliyle kaydettiğimizde doksan dörde kadar çıktı. Takım oyun tarzı seviyemiz yüksek değil. Takım oyun tarzı seviyemiz düşük olduğu için biraz daha yüksek olsaydı Demichelis büyük ihtimalle doksan beşi görecekti. Şimdilik takım oyun tarzı seviyemiz doksan altıda kalsın. Bu bizim oyunumuzu etkilemeyecek. Bu şekilde bir çıkalım. Bakalım Demichelis'i bu haliyle oynattığımızda nasıl performans sergileyecek? Rakibimiz geldi. Galatasaray takımı Burak Ertak. Kullanıcı ismi var rakibimizin. İki tane kıpkırmızı oyuncumuz var. Yedeklerde alternatifleri var. Onana, Koulibaly'yi de Christensen'in yerine çektik. Rafael Leao çok iyi gelmiş. Forvet'e alalım kendisini. Santrafor'da deneyelim. Rakibe bakalım. dört bir iki üç dizilimiyle geliyor. Yıldız futbolcuları var rakibin. Kalede doksan dokuzluk Donnarumma. Rakipteki güçlü kadronun menajeri Luis Roman. Sağda Messi. Hakan Çalhanoğlu. Osimhen döndü. Şurada koşu var. Çok güzel. Rafael Leao kurtarırsın. Leao'nun şutu bir sıfır. Bu maç öncesi çok formdaydı kendisi. İlk on birimize de aldık ve ilk şutundan golü buldu Rafael Leao. Milan'ın yıldız ismi. Milan Inter paketi gelecek ve orada da kendisi yer alıyor. Bu arada savunma arkasına pas. Şuradaki kim? Rabiot'muş. Demichelis mi acaba diye beklerken Rabiot çok iyi kademeye girdi. Adamı hiç bırakmadı. Savunması iyi Rabiot'un. Kalecimize dönsek. Evet, çıkmadan onu aldı. Şimdi tekrardan Grealish'in önüne atalım. Grealish kurtardı. Ver pası. Bu Grealish de biraz ağır futbolcu.
Hakan. Grealish. Şimdi koşu yapan oyuncumuz var. Grealish yolla onun önüne. Rafael Leao çıkmadan ortası. Bir kafa vuruşu. Direkten döndü. Osimhen zor bir vuruş. Üst üste şutlarımızdan golü bulamadık. Rafael Leao çok etkili ama formda başladığında gerçekten iyi oynuyormuş. Rafael Leao'yu da epeydir kullanmıyorduk. Hazır bu hafta iyiyken kadroyu alayım dedim. Maç öncesi de bayağı iyi geldi. Hadi Demichelis nasıl yükseleceksin? Demichelis vurdu. Rafael Leao kontrol edemedi. Pas çok iyi. Demichelis'i de çektik. Muhammed Salah açısını kapatalım derken Onana'dan harika bir kurtarış. Muhammed Salah'la rakibimiz eşitliği yakalayabilirdi. Çok iyi geldi. Muhammed Salah Demichelis açıyı kapatmaya çalıştı. Yine iyi. Bize çarpmış galiba orada. Kaleci değil de stoperimizin kafasına çarpıyor olabilir. Kevin De Bruyne, şu atı atlatmamız lazım. Dışarıya doğru gelişine şut, üstten al. İyi bir düşünce. İleriye gitti. Rafael Leao. Grealish. İki santraforumuz da ileri doğru yöneldi. Grealish kaydı, indiremedi. Bir çalım. İçeriye pasımız geçmedi aradan. Hadi Demichelis, hata yapma. Uzaklaştırdı. Muhammed Salah. Kenara doğru çok iyi pas. Rabiot'u kapatmamız lazım. Ronaldo'nun şutu. Demichelis çıkmadan yetiş. Demichelis. Hadi uzaklardan. Demichelis de vurana kadar. O topa yetişmemiz lazım. Koulibaly bir şeyler yap. Yetişemedi. Kaleci çıkaralım. Forlan çıkardık kaleci son anda ayaklarıyla. Rafael Leao. Gascoigne. Kevin De Bruyne. Ronaldo. Savunmamızdan çok iyi müdahale. Top rakipte. Bu sefer attı. bir bir. Rakibimiz de golü hak etti ama. E, şutları vardı. Bu sefer golü buldu. Ve bir birlik eşitlik. Muhammed Salah. Forlan çok tehlikeli geldi rakibimiz. Kevin De Bruyne. Az farkla vurdu. Etkili atak. Demichelis nerelerde göremiyoruz Demichelis'i. Rakiplere biraz daha yakın oynaması lazım Demichelis'in. Üçlü stoperin tam ortasına göre verdik adamı. Olmadı kenarlara çekebiliriz. Koulibaly, Rabiot en sola dönsek oyunu açalım. Rafael Leao attı geçti. Rafael Leao bir de rakibi de itti. Çek topu. Şimdi falsoyu yolladık yerden. Kaleciyi çok iyi kurtardı. Muhammed Salah. Modric'ten önce Hernandez. Gascoigne'ye doğru havadan atalım dedik. Rakip savunma. Hernandez bunu indirmen lazım. Çok iyi. Demichelis hata yapmadan kaleciye dönelim. Şimdi geri dönemeyebilir. Aşağı taraf o kadar boş ki.
Osman Dembele. Şimdi tekrardan aşağıya görelim. Messi, Dembele. Dembele de yorulmuştur ama Messi çok güzel koşu yaptı orada. O faul olması lazım. Çok tehlikeli bir yerden frikik kazandık. Kart gösterir mi? Direkt kaydı, Messi indirdi. Herhangi bir kart da vermedi. Aa, penaltı. O penaltı mıydı ya? Ben ceza sahası dışında zannettim. Çok ilginç. Kullanalım. Ee, sağa doğru çizelim. Donnarumma aa yetişti ama yine kurtaramadı. Bu nasıl penaltı? Ben ceza alanı dışında zannettim. Tekrarını görebilirsek maç sonu bir bakalım. Çok ilginç. Bir de Donnarumma topa doğru uçtu. Ben dedim kesin kurtaracak. Osman Dembele. Savunma arkasına doğru. Bukema iyi maç çıkardı Bukema. Solda Ronaldo. Koulibaly yetişmen lazım. Yoruldun. Hadi be Ronaldo, Koulibaly. Demichelis.
Two added minutes has been indicated.
Solda Ra- Rafael Leao. Rafael Leao'nun da pasları iyi değil. Demichelis'i çekelim. Demichelis'ten çok kritik müdahale ve iki bir maçı kazandık. Çok değişik bir penaltı oldu. Ben ceza sahası dışında diye görmüştüm ama demek ki ya çizginin üzerinde ya da içindeydi. Bir tekrarını izleyelim o pozisyonu. Rakibimiz bayağı şut çekti ve sonunda golü attı. Bizden daha fazla şutu var. üç isabetli şutu.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Şimdi bir oyuncu derecelerine bakalım. Forlan yedi derece efsanevi kartımış. Bizde Lautaro Martinez yedi buçuk, Osimhen yedi, Rafael Leao yedi, iyi maç çıkardı. Kalecimiz Onana altı. Rakibimiz geldi, Barcelona takımı. Rakibin kadro efsane kaynıyor. Messi, Rivaldo, Ronaldinho, Neymar, say say bitmez burada efsaneler. Yedeklerde Romario, Cruyff var. Eski bir oyuncuya denk geldik. Bir form durumuna bakalım. Formsuz futbolcumuz yok. Yedeklerde de bayağı iyi formda futbolcularımız var. Cruyff. Bastık. Neymar. Çok tehlikeli. Son anda bozduk. Vurdurmadık. De Gea ne tarafa dönsek aşağı. Orada bir boşluk var. Osman Dembele. Bir çalım hareketi geçtik. Osman Dembele ile gidiyoruz. İki kişinin arasından çıktık. İçeri iki tane adamımız giriyor. İçeri doğru girelim. Şuradan gelen kim? Lionel Messi'miş. Ceza alanı dışındakine yollayacaktık, olmadı. Neymar. Şimdi rakip çalım deneyebilir. Öyle yaptı. O yüzden basmadım ilk başta. Roberto Carlos var rakipte. Hadi Osman Dembele, topla kendini. Güzel bir orta. Bir kafa vuruşu. Rakipten son müdahale gelmiş olabilir belki. Hayır, bizdenmiş. Nasıl vurursun böyle? Çok efsanesi var rakibin.
Kafa vuruşu Demichelis'ten mi? Ay, galiba belki rakip de vurmuş olabilir. Demichelis mi yaptın o müdahaleyi? Çok kötü müdahale. Demichelis burada. Lionel Messi. Ceza alanı dışına yolladı. Rivaldo. Çok etkili geldi rakibimiz. Kaleci elinden sektirdi. Dönen top direkt offside. Çok etkili bir ataktı. Orada geri kaçarken ayağı dışarıda kalmış, çizginin dışında. Şans anı bizler için. Etkili geldi rakibimiz. Hakan Çalhanoğlu. Rabiot müdahale edemedi. Messi. Şu aradan yollasak. Jesus. Şimdi şutumuz bir sıfır. Sakin kaldık bu sefer. Acele etmeyeyim dedim Jesus'la. Kontrolü. Dönüşü, vuruşu. Yerden yolladığımız top. Oliver Kahn'ın hemen yere kapanması çok zordu. bir sıfır. Lionel Messi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Hernandez. Her topa Hernandez yetişiyor. Hani mağazada bu şu Hernandez'i satsalar daha iyiydi. Osman Dembele. İçeri doğru girelim. Dembele. Dembele girdik. Çarpıştılar. Foden. Foden. İyi geçti. Foden'ın ortası kaldırdı topu. Osimhen'in kafası. Düşen top rakibimiz Christensen, vurman lazım. Çok iyi. Rafael Leao. Leao'nun dudak uçuklatan şutu, harika bir gol. Rafael Leao muhteşem vurdu topa. İyi bastırdık burada. Çok iyi şut çıkardı Rafael Leao. Kalecinin yapacak hiçbir şey yoktu. Çok sert vurdu. Gascoigne. Lionel Messi sağdan geliyor. Üstten de bir adamımız geldi. Demichelis top kazandı. Savunmamızda iyi müdahaleler. Osman Dembele ile gidelim.
There will be one minute added time.
İyi top sürdü bu maçta. Osman Dembele ortaya gördük. İkisinin tam arasından çıkarken maç bitti. Çok fazla şut oldu mu? Olmadı. üç şutumuz var. Rakibin iki şutu var. Pozisyon fazla olmadı ama bu da Demichelis başarılı olduğu anlamına gelemez.
I'm very glad to say that I will be joined by someone very special in announcing today's man of the match.
Demichelis yani diğer stoperlerimizin yanında biraz sönük kalıyor. Özellikle de Hernandez harika oynuyor. Lucas Hernandez, elimizdeki Hernandez. Her topu o gitti. Demichelis'in yaptığı açıkları bile o kapatıyor diyebiliriz. Maçın derecelerine bakalım. Şimdi oyun gol atanları genelde yüksek derece vermekte. Yoksa Lucas Hernandez bu maçın adamı seçilirdi. on altı derece vermiş. Rakibe bakalım. Patrick Vieira altı derece aldı. Biz bir maça daha çıkalım. Rakibimiz geldi. Paris Saint-Germain iki bin altı yüzün üzerinde kolektif gücü vardı. Form durumuna bakalım hemen. Kadro gelirse. Christensen, Hakan Çalhanoğlu, Gascoigne bayağı iyi gelmiş. Koulibaly de çok iyi bu arada. Demichelis'in yerini değiştirelim. Ortada ağır kalıyor. Koulibaly orada dursun. Demichelis sağ tarafta kalsın. Lautaro, Rafael Leao'yu sol kanatta başlatalım. Rakibe hemen bakalım. Rakip de üçlüyle gelecek.
Değişik dizilişlerden bir tanesi. Biraz birbirimize benziyor diziliş anlamında. Luis Roman top çevirme menajeri kullanacak rakibimiz. Mbappe de çok hızlı. Gascoigne yetişemez ama çıkmadı top. Dengesini kaybetti Rabiot. Burada tek pas Messi çok iyi. Osimhen'in koşusuna doğru. Osimhen kurtaramadı Saliba. Bastık. Alır mıyız? Aldık. Baskımız. Osimhen. Jesus'un kafası. Jesus'tan harika bir gol. Ben iyi bir vuruş beklemiyordum kendisinden. Jesus çok iyi vuruş çıkardı. Ara pasıyla orta yaptık. Gerilerden geldi Jesus vurdu. Kafa vuruşu da iyi değil. Ona rağmen iyi vuruş çıkardı. Rafael Leao. Van Dijk. Tekrardan ara pası yemedi. Mbappe. Önünü kapatalım. Bozdu orada savunmacımız. Rafael Leao. Ver Leao. Gascoigne. Jesus çok iyi başladı maça. Hadi be Jesus. Ceza sahası dışından şutu az farklı out. Jesus çok hareketli başladı. İyi maç çıkarıyor şu ana kadar. Bir gol attı, bir şut çekti. Dakikalar daha yirmi bir. Onun üzerinden oyun oynayabiliriz. Etkili başladı. Martinez uzun vurdu. Hadi be Demichelis vurur musun? En azından bozdu diyelim. Gascoigne yetişemedi. Düştü. Mbappe. Demichelis gelmeden kalecimiz. Osman Dembele. Lionel Messi. Jesus'a doğru geçmedi aradan. Alırız be. Gascoigne. Rafael Leao Mbappe ikilisi. İkisi de hızlı. Rafael Leao'nun ortası dondu orada. Osimhen'in kafası. Golümüzü bulduk. Rafael Leao çok zorladı orayı. Mbappe de yapıştı. Son anda bir dondu da böyle. Ne olacağını bilemedik. Güzel orta, bomboş pozisyondaydı Osimhen. Rafael Leao Mbappe ikilisi maç sonuna kadar böyle kapışacak galiba. Rabiot. Yukarı yolladık. Jesus. Messi havadan Jesus'a doğru yollasak. Offside olmasın. Kaleci de çıkmış. Son anda. Havadan değil de yerden yollayabilirdik. Di Maria. Neymar ayağından açtı. Demichelis'in top kazanması. Çok görmüyoruz. <laughs> Kazandığı zaman da yani şaşırıyoruz biraz. Mbappe. İçeri doğru pası. Demichelis önünden geçti, dokunamadı. Di Maria'dan şık hareketler.
There will be one minute added time.
İlk yarının sonunda Di Maria'dan harika bir gol gelecekti neredeyse. Direğe çarpan top. Out'a çıktı. Van Dijk. Ha şurada Van Dijk'ın arkasına atalım. Gascoigne. Güzel orta yaparsan gol. Osimhen'e gelmedi. Neredeyse kendi kalesine atacaktı Martinez. Dembele vuramadı. Rabiot her yere geldi.
Dembele Osimhen'e ulaşmadı. Koulibaly gerilerden geldi. Sağda bir boşluk. Osman Dembele. Bir Osimhen'in kafası. Kaleci neler yaptı? Bize de çarptı. Olur mu, gol olmadı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Basmayalım. Geride boşluk vereceğiz. Hernandez. Demichelis. Kapatalım ortayı. Di Maria çekebilir. Ortaya verdi. Çok soğukkanlı geldi. Golünü buldu rakibimiz. Topu iyi çevirdi. En son ortaya sakince pas. iki bir. Biz de oyuncu değiştirelim. Büyük ihtimalle yorulan oyuncularımız var. Messi, Jesus, orta sahamız Rabiot. Orta alan hemen takviye yaptık. Form durumuna bakalım. Lautaro Martinez. Rafael Leao da yorulmuş. Grealish var. Ofansif orta sahaya da kimi alabiliriz? Foden'ı alalım. Sağ tarafa da birini alabiliriz. Şöyle yapalım. Hakan Çalhanoğlu sağ kanatta oynayabiliyormuş.
Coming on the field, number twenty-six, number ten, Lautaro Martinez, number seven, number forty-seven, Phil Foden, number twenty-two, Hakan Çalhanoğlu.
Alvarez. Alvarez'i kaçırabilir. Öyle yapacak. Yapış yapış yapış. Alvarez'e şut çektirme. Farkı açıyor. Alvarez dar açı. Açısı en azından dardı. Bırakmadık ama neredeyse kopacak. Biraz daha alan olsa açacaktı farkı. Koulibaly tutuyor çekiyor ama yok yani. Alvarez City takımının santraforu. Şu korneri atlatmamız lazım.
Substitution in progress.
Grealish. Yukarı yollayalım. Lautaro Martinez topu kontrol edemedi. Geçerse büyük boşluk var. Şimdi bir daha dönelim ona. Lautaro Martinez. İçeride Foden. Ulaşmadı. Edgar Davids çok iyi yerde. Onu atmayacaktık ama top yine bizde. Hakan Çalhanoğlu çok ağır koşuyor. Ortayı görelim. Foden. Foden bir çalım. Şimdi falsomuz. Foden'ın falso vuruşu, kaleci Martinez. Mertens. Son atak rakibimizin. Çok tehlikeli. Orada kazanan isim Hernandez. iki bir maç bitti. Çekişmeli kıran kırana bir maçtı. Rakibimiz comeback, geri dönüş yapabilirdi. iki ikiye getirebilirdi. Bizim de kaçırdığımız pozisyonlar çok fazlaydı bu maçta. Şöyle şutlara bakalım. sekiz şutumuz var.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all major stations.
beşi isabetli. Sadece ikisi gol. Rakibin üç şutu. İkisi isabetli ama üç tane şut da üçü de gol olabilecek pozisyonlardı. İyi geldi. Az geldi. Öz geldi. Oyuncu derecelerine bakalım. yedi buçuk Osimhen, Jesus yedi buçuk. Bunu da adaylı sözleşmeyle almıştık. Rafael Leao yedi, Rabiot altı buçuk. Rakibe bakalım. Gakpo yedi, Di Maria altı buçuk, Martinez kalecisi iyiydi, iyi kurtarışlar yaptı. Mağazadan aldığımız Demichelis'e değinecek olursak ben de büyük bir iz bırakamadı. Mesela maçlara baktığımız zaman Hernandez, Koulibaly daha etkiliydi, iyi müdahaleler yaptı. Demiş, Demichelis kayboluyordu saha içerisinde.
Bazen e, yanından geçen toplara bile dokunmadığı anlar oldu. Yani beş bine futbol puanı verilir mi derseniz belki yani puanımızın süresi dolmuyorsa bekleyebiliriz ya da efsanevi olduğu için alabiliriz. Ama öyle çok abartı iyi bir oyuncu değil, kötü de bir oyuncu değil. Ama dediğim gibi şimdi bir Hernandez, bir Koulibaly kadar maçlara ağırlığını koyamadı, kendisini gösteremedi. Yine denemek lazım. Tabii birkaç maça bakarak değerlendirme yapmayalım. Yine maçlar oynayıp kendisini gözlemlememiz lazım. Demichelis'ten daha iyi futbolcular belki elimizde vardır ama efsanevilerden kadro oluşturuyorsak o zaman da düşünebiliriz. Sizler de aldıysanız yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.